Kadınlar her zaman bakımlı olmak uğruna topuklu ayakkabı giymeli midir?
Güzel yüzlün bir kere senin güzelliğinden bir bahsedelim. Kaşların çok güzel, yüzün çok güzel. Bakışların güzel, saçların çok kaliteli. Yüzünün beyazlığı çok güzel, cilt beyazlığı, cildin çok kaliteli. Çok klas, çok hoş bir kızsın. Bir de medeni cesaretin, nezaketin, konuşkanlığın çok güzel. Yani içine kapalı olmaman çok hoş. Allah seni cennette bana kardeş etsin, dost etsin inşallah. Topuklu ayakkabı tabii çok yakışıyor kadınlara. Yani boylu boslu göstertiyor, çok zarif göstertiyor. Vazgeçilmez aksesuarlar olarak düşünüyorum. Ama tabii ona göre her yerin ayarlanması lazım kadınlar. Yollar falan kadınların yürümesi için uygun hale getirilmesi lazım. Erkek nerede olsa yürür, dert değil. Ama yolların ona göre olması gerekiyor. Bir de ayakkabıların çok sağlam yapılması lazım. Yani çelikle takviye edilmesi gerekiyor topuk kısımlarının. Bazen o topuk kırılabiliyor, sökülebiliyor. Yani ince bir çelikle istisnasız hepsinde onu kullanmak lazım. Yani kırılmaz balistik çelik kullanılması lazım. Yoksa topuklu ayakkabı kadını kadın yapan en önemli nedenlerden birisi. Yani spor ayakkabıyla çocuksu duruyorlar tabii <laughs> biraz. Yani pek olmuyor. Yani böyle boylu boslu görünmeleri çok daha güzel. Ama ona kolaylık sağlayan bir de çok pahalı o tip şeyler. Ucuzlatılması lazım. Yani hem makyaj malzemeleri kaliteli olması lazım hem ucuz olması lazım. Kadın kıyafeti de mesela ayakkabı yani kadınlar rahatça alabileceği gibi olması lazım genç kızların. Yani pahalı olması vicdanlı bir hareket değil. Zaten çocuklar çok az bir paraları oluyor, imkanları oluyor. Güzel şık giyinmek istiyor. Ona gidiyor pahalı, buna gidiyor pahalı. Yani buna bir kolaylık göstertilebilir.